Birden kamera gördüm ve birden e, işte sorun bu. E, birincisi gurur. Palyaço babalar. Niye oyalanıyorsunuz lan? Dorn. <laughs> Reving adam. Evet abi, kim kazanacak sizce? Kim kazanacak? Merhaba herobrine baba. Merhaba palyaço baba. Arkadaşlar yani efsanevi bir kapışma olacak. İnşallah like atarsınız arkadaşlar. Bu kapımı açmamı istiyorsanız yani like atın, bir de abone olun, değil mi herobrine baba? Evet lan, öldüreceğim onu, çabuk kapımı aç yoksa sizi de öldürürüm arkadaşlar. Hemen abone olun, like atın ve kapımı açsın ya, çabuk çabuk. Açtım açtım, ne kızıyorsun lan? Vururum bak ha. Eksi birde başlarsa şimdi maça. Merhaba Hero. Palyaço baba, özür dilerim. Şöyle ben de ona vurdum bir kere. Şimdi palyaço baba seninkini de açıyorum. Ama abone olsunlar lütfen de onlara. Abone olun lan çabuk. Vururum lan silah. Silahla vururum. Ver bakayım silahı. Al abi. Dur abi, veremedim abi, bir dakika. Al abi. Çabuk abone olsunlar lan. Tamam abi, tamam ya. Tamam abi, teşekkür ederim he. Tamam, kapını açtım abi, inşallah abone olmuşlardır. Neyse. Abi kapışıyorlar direkt. Açtım. Evet arkadaşlar, videonun başını izliyorsunuz. Bu falan hazırlama bir saat civarı bir şey sürdü arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yani e, videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa vururum. Vururum lan, vururum lan. Puh diye vururum, bakın böyle vururum arkadaşlar. Aynı böyle. Böyle bum diye şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar, şaka yaptım. Ee, zaten anlamışsınızdır, özür dilerim yani. Neyse. Evet arkadaşlar yani halen kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın yani. Ama kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Efsane bir video oldu. Kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Neyse hadi video geçelim. Bu arada arkadaşlar bugün iki, iki video geliyor yani, bunu söyleyeyim. Ee, hepinizi seviyorum. Hadi video geçelim. Merhaba arkadaşlar. Videolarda sizin isminizi kullanmamı ister misiniz? Evet, e, bunu yapmanız için arkadaşlar sadece kanalıma abone oluyorsunuz. Yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıyorsunuz. Telefonda olanlar için de aynı, ona tıkladığınızda hemen çıkıyor. Ve arkadaşlar aşağıda in kaydırıp like atıyorsunuz yani. İnşallah üç bin, her videoda üç bin like alma dileğiyle. Ve yorumları isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Hiç, parantez içinde abone oldum, like attım, bildirimleri açtım. Eğer ki e, sizin yazmanıza gerek yok bunu arkadaşlar. Normal kendi isminizi yazarsanız da kabul olur. Mesela Berkay. beş kişinin ismini kullanacağım arkadaşlar videoların başında. Şimdi Berkay e, diye şey oldu mesela arkadaşlar. Bu yorum gördüm mü ben bunun hemen S S'ini böyle alacağım. E, ve buradan e, kaydedeceğim arkadaşlar. Hemen sizi de koyacağım yani. Bu kadar kolay arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim açıp like atacaksınız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Birden Camaro gördüm ve birden e, işte sorun bu. E, birincisi gurur mu? Yeah yeah yeah. Evet, oh yeah. Camaro'mda Lamborghini'm de çok güzel ya. Üf, şimdi Camaro'ya bineyim de azıcık gezelim şöyle. Tamam. Allah. Tamam tamam. Ah, vallahi hızlı şöyle arkadaşlar, bakar mısınız? Norret. Neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşlar like atmayı, like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oo, ne güzel yanladım ha vallahi billahi arkadaşlar. Bu ne lan? Bir dakika. Bura neden arkadaşlar ya? Buraya bir girelim. Burada da şarkısı çekeceğim ya arkadaşlar. Allah bum bum çık bum bum çıktı şarkısı. <laughs> Şimdi abi YouTuber <laughs> Camaro kiralayacaklardı bir de. Ay, neyse arkadaşlar şimdi şöyle silah falan alayım. Orada bir yer olabilir. Ben şöyle şunu da giyeyim de arkadaşlar. E, tanımayayım yani. Evet. Şöyle hemen e, Lamborghini'mi de getireyim arkadaşlar. Efsane ya. Lamborghini'm efsane arkadaşlar. Vallahi efsane yani. Yalansa yalan değil arkadaşlar. Neyse, ee, bin like gelirse Lamborghini alacağım demiştim ve bu ne lan? Aa arkadaşlar biz aile vs videoları çekiyorduk ya. Burada da bunu çekmemiz isteniyor herhalde arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Ee, bizim çekmemiz isteniyor bunu. O yüzden şöyle ah, ah, ah. çekeceğim yani. Oha nereye gitti? <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle e, düşünsenize de şöyle bir yapıyormuşum. Neyse ya. Şimdi e, şöyle bir Camaro'yu da alayım arkadaşlar. Hop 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 hop. Vallahi hoppala sandığın üstüne geçti. Tamam arkadaşlar. Buraya durduralım. Bakalım şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Ee, neler yapacağız neler arkadaşlar. Neler yapacağız acaba? Ee, neler olacak bu hayatta? Neler oluyor bu hayatta? İstediğimiz her şey gerçek olsa olsa. Birden uyanınca e, unuttum orasını, bilmiyorum ki ya. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman şöyle hemen e, hop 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 tamamdır. E, burayı da bir hazırlayalım arkadaşlar. Tamam, Game Mode bir olacak. Game Mode birde olacağız arkadaşlar bunlar için. Tamamdır. E, Game Mode birde olacağız arkadaşlar. Şimdi e, palyaço babayı alalım. Dur bir dakika. Ben en iyisi şöyle bir şey yapayım. Hop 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 şöyle hop hop koy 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 koy. Koy abi, baştan sonra baştan sonra koy, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, şunu değiştirelim. Palyaço babayı buraya alıyoruz. Palyaço çocuğu buraya alıyoruz. Yok, palyaço çocuk. Sonra palyaço, tamam. Şimdi buradan da Herobrine baba alıyor. Abi palyaço e, ailesi <laughs> konuşamadım abi heyecandan. Palyaço ailesi versus arkadaşlar Herobrine ailesi efsane bir e, konu yani gerçekten. Şimdi palyaço baba. E, kusura bakma, şimdi kapını kapatıyorum şimdilik.
Tamam, öldüreceğim onu.
Evet arkadaşlar yani bunlar kapışacak yani, bakalım neler olacak. E, tamam. Çok merak ediyorum neler olacağını arkadaşlar, heyecanlarla.
Merhaba herobrine baba, merhaba palyaço baba. Arkadaşlar yani efsanevi bir kapışma olacak. İnşallah like atarsınız arkadaşlar. Bu kapımı açmamı istiyorsanız yani like atın, bir de abone olun, değil mi herobrine baba? Evet lan, öldüreceğim onu, çabuk kapımı aç yoksa sizi de öldürürüm arkadaşlar. Hemen abone olun, like atın ve kapımı açsın ya, çabuk çabuk. Açtım açtım, ne kızıyorsun lan? Vururum bak ha. Eksi birde başlarsa şimdi maça. Merhaba Hero. Palyaço baba, özür dilerim. Şöyle ben de ona vurdum bir kere. Şimdi palyaço baba seninkini de açıyorum. Ama abone olsunlar lütfen de onlara.
Abone olun lan çabuk. Vururum lan silah. Silahla vururum. Ver bakayım silahı.
Al abi. Dur abi, veremedim abi, bir dakika. Al abi.
Çabuk abone olsunlar lan.
Tamam abi, tamam ya. Tamam abi, teşekkür ederim he. Tamam, kapını açtım abi, inşallah abone olmuşlardır. Neyse. Abi kapışıyorlar direkt. Açtım. Hadi bakalım. Boom. Onuru satayım. Yer titredi arkadaşlar. Yer titredi. Palyaço baba vs Herobrine baba. Bum bum çık bum bum çık. Kim kazanacak? Hop aralarına girdim. Olmadı bir şey ama. Kardeş bana vurun bana. Bana vursanıza. La bana vurmuyorlar arkadaşlar. Birbirine targetlanmışlar. Dur. Evet palyaço baba kazandı, ne düşünüyorsun? Herobrine'i yenmek büyük bir şey ama herobrine yani bayağı bir iyi değil mi? Evet evet iyi değil mi yani? Neyse ben de bir game mode'a geçeyim. Allah ne oldu lan? Arkadaşlar bura patladı. <laughs> Ay, üste atmıştık ki o geldi arkadaşlar ya, neyse. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle ben bunları giyeyim be abi. Ee, hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Bu sefer de değişelim bunları. Hop hop tamam. Lan giysene. Heh, tamam giymiş zaten abi ya. Hoppala. Tamam arkadaşlar, şimdi her şeyimizi giydik. Tekrar oldu palyaço baba. Özür diliyorum palyaço baba ama bunu yapmak zorundayım. Herobrine babalar ölmez. Lan o kadar abone oldurttum sana lan. Kusura bakma palyaço baba ama senden de koyacağım. Rahat ol palyaço baba. Yani senden de koyacağım. Ee, seninkiler de yani G G olacak yani. Hop şöyle. Abi efsane bir kapışma olacak şu an. Efsane. Bilgisayarım kasıyor o derece abi. O derece abi. Ben şöyle bir uzaktan izleyeyim arkadaşlar. Hop. Kim kazanacak sizce arkadaşlar? Efsane bir kapışma duruyor. Lan siz de e, yapsanıza, niye oyalanıyorsunuz? Niye oyalanıyorsunuz lan palyaço babalar? Niye oyalanıyorsunuz lan? Dorn. <laughs> Reving adım. Evet abi, kim kazanacak sizce? Kim kazanacak? Evet abi. Vuruyorlar. Oo, palyaço babalar kazanıyor. Vallahi palyaço babalar kazanıyor. Ben palyaço babaları birazcık ateş edeyim. Hop şöyle. Kusura bakmayın palyaço babalar ama ee, vallahi kazandılar arkadaşlar. Helal olsun. Vallahi kazandılar. Vallahi kazandılar arkadaşlar. Vallahi kazandılar. Helal olsun diyorum ya. Helal olsun. Bir şey demiyorum ben. Helal olsun diyorum abi. Time set dev çekelim hemen şöyle. Ee, helal olsun. <laughs> Ne diyeyim yani. Şimdi arkadaşlar şöyle ee, hop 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 tamam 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 hop tamam, burayı da tamam.
Tamam arkadaşlar, buraya da tamam, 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 buraya da tamam. Daha kız bir de çocuk kapışacak arkadaşlar. Onlarla kapıştıktan sonra zaten videomuzun sonuna geleceğiz. İnşallah da videoyu beğenirsiniz diyorum. iki saat dörtten like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yani emeğimin karşılığı için iki saniyenizi ayırıp sadece like atacaksınız arkadaşlar. Yani bu kadar yani ya. Niye like atmıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi tamamdır. Ee, bunları bir öldürelim arkadaşlar. Ben bunları öldürüp geleyim arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, bugün şimdi palyaço kız ve herobrine kız kapışacak arkadaşlar. Bakalım kimler kazanacak. Palyaço kızı buraya koyuyorum. Herobrine kızı da buraya koyuyorum arkadaşlar. İnşallah da yani kazandıran kazanan da haklı çıkar diyorum. Hatta iki kişi olsun arkadaşlar bu. Herobrine kız iki kişi. Palyaço kız da iki kişi yapayım şöyle hemen bir. Palyaço kız da vallahi saçını öne taramış arkadaşlar, yani çok güzel olmuş. Ve şimdi tamamdır. Açıyorum palyaço kız kapını. Yok açmıyorum. Abone olsunlar ilk şöyle. Abone olun ya. Tamam açtım, hadi hadi açtım. Ee, arkadaşlar şöyle hop tamam. Herobrine kızlar merhaba. Ee, siz beni öldürürsünüz, direkt kapınızı açayım vallahi, kaçıyorum ben. Hadi eyvallah. Şöyle başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi ee, sıktığımda başlayacaksınız. Hadi bakalım. Pum. Vurun lan, hadi başlayın. Başlamadınız daha. Bak nasıl da biliyorlar arkadaşlar. Ee, nasıl da biliyorlar. Boom. Evet arkadaşlar. Şimdi <laughs> kafasını sallıyor. Merhaba herobrine kız. Evet başladılar arkadaşlar. Ee, herobrine kız sen de gitsene. Palyaço kız sen de git şöyle. Palyaço kız salak mısın? Gitsene. Palyaço kız salak ya. Arkadaşlar bunlar salaklaştı. Valla ben asker gibi buradan izliyorum ama e, yanımda Almanya bayrağı var arkadaşlar. Şuradan göstereyim. E, Türk bayrağı olsaydı orada güzel olurdu ha. Şimdi abi kim kazanacak sizce? Kim kazanıyor? Herobrine kız mı? Palyaço e, kız mı yoksa? Herobrine çocukla palyaço çocuk yapacağız bir de şimdi. O direkt gitti arkadaşlar. Canı bayağı bir az kalmış demek ki arkadaşlar. Yine de öldü yani. Şimdi bununla palyaço kız kazandı arkadaşlar. Ee, vallahi helal olsun diyorum. Burada şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Hemen şöyle hmm, bunun bir boyunu küçültelim arkadaşlar. Yani sonuçta çocuk arkadaşlar. Hemen ben boyunu küçülteyim şuradan. Unutmuşum yani videodan önce yapmaya. Bayağı bir yorgunum çünkü arkadaşlar saat bir yani. Vallahi bir yani, bildiğiniz bir arkadaşlar. Yani bir de sizler için video çekiyorum. Sizin sadece yapmanız gereken arkadaşlar ee, like atmak yani, bu kadar kolay yani arkadaşlar. Neyse. Şimdi bunlardan bahsedince laf yapıyorsunuz arkadaşlar. Niye böyle konuşursun falan diyorsunuz. Ben de neyse konuşmayacağım bunun hakkında. Hadi bakalım. Şimdi e, neyse gençler, e, yani like atmayı unutmayın dediğim gibi sadece like atacaksınız arkadaşlar. Bana destek olmak için like atıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Şimdi bunu hemen küçülttükten sonra arkadaşlar e, bunları kapıştıracağım. Bakalım kim kazanacak. Bence arkadaşlar herobrine çocuk alır. Herobrine çocuk alır bence arkadaşlar. Ee, bence herobrine çocuk alacak arkadaşlar. Görürsünüz bakın şimdi. Kesinlikle herobrine çocuk alacak. Kesinlikle görmediniz siz zaten yaptığımı.
Ee, tamamdır arkadaşlar. Herobrine çocuk alacak. Ee, Herobrine çocuklar merhaba.
Merhaba abi. Abi kanalın çok güzel ya vallahi ben abone oldum abone.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, keşke onlar da olsalar. Palyaço çocuklar merhaba.
Like atın lan.
Aa, şimdi öldüreceğim herobrine çocuğu. Bekleyin, açtım. Arkadaşlar kavga etmeyin. Bakın barış e, yapın. Barış yapın herobrine çocuk. Tamam mı çocuğum? Bak barış yap çocuğum. Barış yap çocuğum. Palyaço çocuk. Sen de barış yap oğlum. Bak barış en iyi şeydir. E, tamam mı? Bak, Herobrine çocuklar e, burada duruyor yani. Sizler de barışın abi. Ya barışın lan. Barış lan. Arkadaşlar açtım vallahi, hadi Allah'a emanet. Ee, ben bu kadar yapıyorum. Tamam lan, açtım, girsenize. Lan git. He tamam arkadaşlar ya. Şöyle buna da vurdum bayağı bir. Oo, Herobrine çocuk gidiyor.
Lan benim arkadaşım laf yapıyorsunuz lan. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum lan. Hayırdır lan.
Vurdum arkadaşlar, vallahi vurdum. Hop. Ee, abi aynen abi, bakalım kim alacak. Bakalım kim alacak. Bakalım kim alacak. Hop. Hop. Herobrine çocuk kazandı arkadaşlar demiştik. Hem de ikili kazandılar arkadaşlar ya. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Camaro'm falan ben çekeyim birazdan şimdi. Şöyle arkadaşlar ben çekeyim şöyle. Herobrine çocuklar merhaba. Aa sen bug'a girmişsin Herobrine. Merhaba sana da merhaba Herobrine çocuk. Tamam merhaba merhaba merhaba. Şimdi ben şöyle Camaro'm falan Ferrari'm çekeyim abi. Sıkıntı çıkar falan, hayırdır yani kardeş. Hop şöyle ee, çektim arkadaşlar. Şu köye park edeyim gideyim. Neyse o kadar da park etmeye gerek yok. Ee, sonra buna gideyim arkadaşlar ve onu park edeyim. Hop. Oha buradan kırabiliyorum arkadaşlar ya. Bayağı iyiymiş bunlar da. Bakalım. Geri vuruş direnci aynen abi. Şimdi e, arkadaşlar o zaman hazırsanız ben e, patlatıyorum. Hadi görüşürüz. E, Herobrine çocuklar. Kavga etmeyin demiştim ben size. Görüşürüz. Şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Boom. Allah. Düştü. <laughs> Oha lan. Nasıl kaldınız lan hayatta? Nasıl kaldınız hayatta lan? Oğlum ölmüyorlar arkadaşlar. Herobrine çocuk oldukları için ölmüyorlar. Vallahi zor zor öldüreceğiz biz bunları herhalde. Bak gel lan buraya. Gel lan buraya. Yaramaz çocuk seni. Yaramaz çocuk. Yaramaz çocuk. Öl lan. Öl lan. Bak oğlum. Sözümü dinle sözümü. Sözümü dinle lan. Sözümü sözümü. Bak arkadaşlar kendisi diyor ki gel beni öldür diyor. Yiyorsa öldür beni diyor. Kendisi sonra bunu görünce bakalım ne diyecek.
Hadi bakalım. Herobrine çocuk bak, bunu yapmak istemem. Evladım sen niye böyle yapıyorsun? Yani sen şöyle bir şey yapsam hoşuna gider mi şimdi? Ha bak burada bombalar, böyle bombalar var. E, seni böyle bombalasam, bak burada patlatsam. Çat diye bir patlatsam. Sence ne olur? Bir şey olmaz. Doğru. Aferin, doğru bildin. Neyse o zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonra geliriz. Bom, patlattım. <laughs> Oğlum ölmüyor lan. O dedi cidden ölmüyor ama şimdi nasıl ölmüyorsun? Eee, abone oldular. <laughs> Aa. Neyse arkadaşlar öldürdüm. Tamam. Ee, umarım video beğenmişsinizdir. Kişiler lütfen like ve yorum atmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, Noob kanalında iyi butonu bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse hepinizi seviyorum. Ee, arkadaşlar like yapısınız, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Oscar'ız. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi seviyorum ve bye bye. <laughs>